Merhaba sevgili arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte haftalık GTA Online indirimlerine değineceğim. Videoya başlamadan şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Artık her hafta Perşembe mi olur, Cuma mı olur bilmiyorum da GTA Online indirimlerle alakalı video yapacağım. Çünkü Perşembe günü haftalık indirimler güncelleniyor. Eski indirimler gidiyor. Yeni indirimler geliyor. Bazı haftalar çok güzel indirimler oluyor. Güzel araçlarda, uçaklarda falan. Özellikle satışlar burada bizim için çok önemli sevgili arkadaşlar. Satışlar iki katı veriyor bazı haftalar. Bunker satışları olsun, motor kulübü satışları görevi olsun, CEO kargo görevleri olsun. Ben de bundan ötürü böyle bir video yapmak istedim. Bu haftanın fırsatları ve indirimleri nelermiş isterseniz başlayalım. Şu an Atari salonun alt kısmındayım. Görmüş olduğunuz üzere Heist'lerin yapıldığı bölümdeyim. Diamond Casino Heist'lerin yani. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Casino Heist'leriyle alakalı ben bir kısmını başlattım, görmüş olduğunuz üzere görevleri şu an kurulu yani. Şöyle bu haftaya özel şuradaki hedefi görüyorsunuz değil mi? Artwork yani sanat eseri. Yani kısaca poster diyebilirsiniz. Bunu bitirdikten sonra eğer şansıma çıkarsa tekrar başlatacağım. Bu hafta özel elmas veriyor sevgili arkadaşlar. Mutlaka bunu yapın. Elmas kolay kolay çıkmıyor çünkü altından da kıymetli, getirisi çok güzel çünkü. Şu an onu yapabilmem için benim bu görevleri tamamlamam lazım. O yüzden arkadaşlarınıza mutlaka bir an önce haftaya perşembeye kadar bitirin. Elmas belki şansınıza çıkar. Dediğim gibi benim de şansıma elmas çıkarsa yapacağım. Gelelim bu haftaki satışımıza, iki katı veren satışımıza. Bunun için Master Control Terminaline girmem gerekiyor. Aynı zamanda tüm işlerimi tek çatı altına toplayan Master Control Terminal hakkında da bir video isterseniz yapabilirim. Çünkü önemli bir terminal. Tüm işlerimi tek çatı altında topluyor. Bu haftaki iki katı veren satışımız sığınak satışları arkadaşlar. Bunker satışları. Hemen açıyorum. Onu göstereceğim sizlere. Yani Gunrunning malları. Giriyorum sığınağımıza. Bunker'ımıza yani. Görmüş olduğunuz üzere şu an iki katı. Mutlaka haftaya perşembeye kadar yapın arkadaşlar. Şuradan ben mal aldım. Şu an yarıda stok, mal seviyesi de yeterli olduğu için gerek duymadım. O biterse tekrar alacağım. Dediğim gibi mutlaka yapın arkadaşlar. Şunları da aldım zaten. Şu an iki katı, tekrar söylüyorum. Haftaya perşembeye kadar. Ben tüm araştırmaları yaptım, bitirdim. Bu sayede sadece satışa yönelebilirsiniz.
Şunu da söylemek istiyorum. Zamanında kanalımda bir video vardı bununla alakalı, Bunker'la alakalı tüm detayları anlatan. Onu da izlemenizi tavsiye edebilirim. Eksik yanları olsa da işinizi görür. Uzun bir video ama işinizi görür. Bunker satışları 2 katı. Aynı zamanda diğer iş yerlerimle alakalı da video yapabilirim. Zamanı gelirse işte CEO depolarım olsun, motor kulübü depolarım olsun, gece kulübü olsun. Bunlar da isterseniz videosunu yapabilirim. Buradan çıkalım. Bu hafta 2 katı veren diğer görevler nedir derseniz hemen ona bakalım isterseniz. Bunun için ESC Online Jobs Play Job Rockstar Created. Buradan genellikle hemen hemen Adversary modları 2 katı veriyor. Hemen şuradan bulayım, size göstereyim. Biraz ister istemez zaman alacak ya, göstermek için size bekletiyorum, kusura bakmayın. Evet, buldum arkadaşlar. Land Grab 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bunlar iki katı veriyor Adversary modu bu haftaya özel. Bilginiz olsun. Başka da yok sanırım. Şunlarda bir şey yok. Şunda da bir şey yok. Evet, şu an iki katı veren görevler de bu hafta özel. Bunu da bahsettik sığınak dışında. Şimdi araç indirimlerine geçelim ve aynı zamanda sığınaklarda da indirim var. Onu da söyleyeceğim. Hemen telefonumu açıyorum. Önce sığınaklara bakalım isterseniz. Bunun için Maze Bank sitesine giriyorum. Enter. Şuradan Bunkers kısmını seçiyorum. Benim sığınağım şu an burada arkadaşlar. Tüm özelleştirmelerini de yaptım. Şimdi şunu da söyleyeceğim. Hem sığınaklarda indirim var, hem sığınak aldıktan sonra içindeki özelleştirmelerde de indirim var. Bilginiz olsun. Yani isterseniz mevcut bir sığınağınız varsa diğer hangarınıza ya da diğer iş yerlerinize yakın olmasını istiyorsanız taşıyabilirsiniz. Ben gerek duymuyorum. Mesela buraya taşımak isterseniz, hangarınıza yakın düşünürseniz indirimde. Diğerleri de hepsi indirimde yani. En çok tercih edilen burası mı acaba? Çünkü ben burayı almıştım, bilmiyorum. En pahalısı buydu çünkü. Her neyse, biz mesela şuradan bir göstereyim. Diyelim ki buraya taşımak istiyorsunuz. Buradan buy diyorsunuz, taşıyorsunuz. Aynı zamanda taşıdıktan sonra içerisindeki özelleştirmelerde de indirim var. İşte stilimiz 3.
Personel yatak odası diyor bu. Oyunu buradan başlamanızı sağlıyor bu. Bunu mutlaka alın arkadaşlar. Buradan spamlanıyorsunuz yani. Her seferinde gitmenize gerek yok. Atış poligonu, buna gerek yok açıkçası. Çünkü silahçıda da var. Dilerseniz zenginim derseniz alabilirsiniz tabi. Bunun dışında silah kutusu diyeyim yani silah deposu gibi bir şey. Bunun açıkçası ne işe yaradığını hala çözemedim de bunu da alabilirsiniz. Herhalde bu içindeki silahlarınızı kullanmanızı sağlıyor. Yani eğer bunun içindeki silahları seçerseniz sadece onları kullanmanızı sağlıyor. Bu da sığınağın içini gezmenizi sağlayan kedi, golf aracı yani. Bunu da almanıza gerek yok bence. Değmez çünkü o kadar geniş bir mesafe yok. Dilerseniz bunu da alabilirsiniz. Bunlarda da indirim var. Yani kısaca arkadaşlar hem indirim özelleştirmede var hem de yeni bir sığınak aldığınızda indirim var. Yani kısaca sığınakla alakalı her şeyde indirim var. Bilginiz olsun bu hafta özel. Şimdi ben diğer indirimlere, araç indirimlerine geçmek istiyorum. Bunun için lüks araçların bulunduğu siteden başlıyorum öncelikle. Şuradan fiyatına göre sıralayayım. Şunu da söyleyeyim. GTA Online'daki tüm envanterimle alakalı bir videoda yapacağım. Araçlar olsun, diğer depolar, iş yerleri olsun. Bunu biraz önce söylemiştim de araçlarla da alakalı envanterime ait videoda yapacağım. Zamanı gelirse. Şimdi hangi araçlarda indirim var derseniz şöyle aşağı doğru gidelim. Evet. İlk olarak Zentorno. Eski bir araç ama kullanışlı bir araç sevgili arkadaşlar. Bu aracın çekiş gücü, yani yol hassasiyeti, her şeyi çok iyi. Rampalarda olsun, standlarda çok işe yarıyor. Alabilirsiniz, tavsiye ederim. Eski bir araç ama işinizi görür. Yani oyuna yeni başlayan kullanıcılar için ideal bir araç. Zengin değilseniz yani online'a yeni başladıysanız. Onun dışında ne bu? Pegassi Toreno. Pardon, yanlış söyledim. Pegassi Toreno'da da indirim var. Mamba'da indirim var. Şunu söyledik. Şunu ben ilgimi çekmedi bu. Bir de bunun benzeri şunda da indirim var. Şunda da indirim var. Şöyle üstünde gösteriyorum sizlere. Şu arabayı almayı düşünüyorum. Klasik güzel bir araba. Envanterimde yok. Şu muhtemelen vardı envanterimde. Zentorno'da da vardı. Şunu da tavsiye ederim arkadaşlar. Şunda da indirim var. Yine şunda da. Bunda da. Ve şunda. Çok da güzel araçlar yok açıkçası bu hafta indirimde. Dediğim gibi Zentorno'yu tavsiye ederim. Eğer Zentorno dışında şunu da alabilirsiniz. Benim tavsiyelerimi dinlemek isterseniz. Şimdi askeri araçlarda ne indirim var ona bakalım.
Şöyle gerek yok. Neyse sıralamayayım. Burada sadece şunda indirim var bildiğim kadarıyla. Bu bende var arkadaşlar. Ne özelliği var derseniz önde silah sıkıyor. Biraz görünüşü güzel. Sport, yani sport tarzı bir zırhlı araba. Tavsiye ederim, alabilirsiniz. Ha, aynı zamanda bakın aklıma geldi. Şunda da indirim var. Bu bende de vardı. Bunu mutlaka alın arkadaşlar. Zırhı iyi değil ama yani önünde füze var. Şu minigun'u özelleştirebiliyorsunuz. Yani bunker'daki araştırmayı bitirirseniz çift yönlü minigun ve dönebilen minigunu var. Yine arkasında da mortar denilen silah atıyor. Önde de füze var taramalıyla birlikte. Bunu mutlaka alın. Yani güzel, çoklu ölümlerde güzel olur. İşte çeteleri falan ölümde bazı görevlerde işe yarar. Ama maalesef zırhı iyi değil, onu söyleyeyim. Şimdi başka indirimle ne kaldı derseniz araçlarda son olarak şurada bir araç daha var arkadaşlar. 4x4. Burada bildiğiniz üzere daha çok ucuz araçlar var. Bunu bilmiyorum. Alsanız da olur, almasanız da olur. 4x4 bir Jeep'te indirim var. Genel itibariyle araç indirimlerimiz böyleydi arkadaşlar. Şimdi isterseniz bu haftanın podyum aracına bakalım. Bunun için şuradan Atari salonundan bir çıkayım. Söylemediğim bir şey kalmadı sanırım. Şuradaki günlük getirisini de vermiş. Şunu da alayım almışken. Atari salonu her gün 5000 dolar veriyor arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarınız olabilir. Niye? Ha, şimdi algıladı. Atari salonu ile alakalı bir video da yapabilirim isterseniz. Çünkü biraz sonra içerisinde göstereceğim. İçerisindeki ekipmanları, Atari'leri, oyunları da görmüş olduğunuz üzere. Bunu da bayağı masraf ettim. Buna da bayağı masraf ettim. Harcama yaptım. Şuradaki konsollara falan. Neyse biz çıkalım buradan isterseniz. Şunu da söylemek istiyorum. Kanalıma doğru düzgün içerik atmamıştım. Bunun farkındayım. Bununla alakalı ve kanalın gidişatıyla işte mevcut içeriklerle alakalı bir video da yapacağım. Bilginiz olsun. Evet. Bu arada bir görev var. Neyse bizim alakamız yok. Şöyle uçan motorumuzu alalım. Çok kullanışlı uçan motorumuzu. Şöyle hemen kasinoya yani kumarhaneye gidelim. Bu arada penthouse yani kumarhanedeki lüks otelimiz, onu da videosunu isterseniz çekebilirim. Çünkü ona da bayağı bir masraf ettim. İçerisi çok lüks. Tüm detaylarını aldım. Onu da vakti gelirse söyleyeceğim. Biz şu podyum aracımıza bakalım. Bu haftanın podyum aracı neymiş onu göstermek istiyorum. Kasino, penthouse dediğim gibi söyledim sizlere.
Bu haftanın podyum aracı.
Have you stopped by the casino store and seen the latest fashions?
Converte diyor.
What are you waiting for?
Bunun adını videoya yazarım.
Life is ephemeral and without much meaning, except for consumption, which always makes you feel better.
Şuraya bir yere yazarım adını. Biraz önce görmüş olduğunuz üzere çark çevirmem için 7 saatim var.
Visit the casino store.
Şu an daha hakkım gelmedi. Olsa çevirdim sizlerin huzurunda. Genel itibariyle videomuz böyleydi sevgili arkadaşlar. Podyum aracımız da fena değil yani. Güzel. Şansınıza çıkar mı? Çıkar. Çünkü bana en az bir 7-8 araç çıktı podyumdan. Videoyu yavaş yavaş bitirmek istiyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini unutmayın. Videoyu beğenin. Mutlaka yorum yapın arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi GTA Online ile alakalı ne var ne yok, dükkanlarım, envanterim hepsiyle alakalı video yapacağım. Kanalımla alakalı da video yapacağım. Lütfen videoyu beğenin arkadaşlar. Şu sosyal ağlardan bizleri takip edebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Affınıza sığınarak uzun zamandır video yapmadığım için ister istemez takıldığım, şaşırdığım noktalar olabilir videoda konuşmamdan ötürü, seslendirmemden ötürü. Affınıza sığınıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.